Egemen, bu senin kardeşin. Bak.
Nasıl mı? Çok iyi, güzel.
Güzel mi?
Evet.
Beğendin mi kardeşini?
O öbürsü.
Bak buralarda var daha kardeşin resimleri. Bak bak.
Aa, ne kadar güzel.
Beğendin mi?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet. Kardeşim bana hediye almamış ki.
E daha alacak. Daha doğmadı.
Hmm. Ne kadar güzelmiş.
Beğeniyor musun kardeşini?
Evet. Uzaylı kardeş de var. Bu da uzay.
Bu da senin kardeşin.
Ama uzaylı kardeş yok ki burada.
Bu uzaylı mı? <laughs> Kardeşin uzaylı mı Ege?
Uzaylı gibi görünüyor. Ama uzaylı değil. Ama ama o uzun şey ne?
<laughs> O
Ama uzun şey ne?
İşte
Ya, yani tamam gülme. Yani gülme gülme gülme.
o anne karnındayken yemek yemesi için sağlanan boru.
Hmm.
Yani kardeşini çok beğendin değil mi? <laughs> Uzaylı kardeşin.
Uzaylı gibi görünüyor.
Ama sonra güzelleşecek biliyor musun?
Aa anne bu ne?
O hasta.
Neden hasta?
Orada başka bir bebek hasta olmuş. Beğendin mi kardeşini, korktun mu?
Beğendim.
Birazcık korktun sen kardeşinden.
Nasıl?
Böyle bilmiyorum, ilk böyle gösterdiğimde bir şok geçirdin. Evet. <laughs> Korktun mu?
Korkmadım. Anne, bu ne böyle?
Hmm.
Bu ne?